14. Antalya Kitap Fuarı görmüş olduğunuz gibi yoğun bir ilgiyle devam ediyor. Fuarın bu yılki teması ise İnsanOlmak.
Bakın 1922'de Mustafa Kemal Atatürk okullarda genç nesillere neler öğretileceği noktasındaki düşüncelerini yazmış not defterine. En başına ne yazmış biliyor musunuz? İnsanlığa hürmeti. Özellikle bu sene Antalya Kitap Fuarı'nın ana teması olarak insan olmak konusunun seçilmesinden ben de çok mutluluk duydum. Çok güzel bir başlık olmuş.
İnsanOlmak cümlesindeki iki kelime gerçekten çok önemli. Ama hani bu kelimeleri de anlayabilmek için aslında kitap okumak gerekiyor. Onun için ben herkesi bu güzel kitap fuarına davet etmek istiyorum.
Bir insan olmayı son zamanlarda yaşadığımız olaylardan dolayı unuttuk, unutturulduk diyebilirim. Bize dokunabilecek kitaplarla daha birlik beraberlik içerisinde yeni günlere devam edebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu temanın tam da özellikle bu dönemde çok mantıklı bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum.
Böyle fuarlar çok olsun. Yani kitap okumamız lazım. Okumadan olmuyor. Kur'an'da bile ilk önce oku diyor. Okuyalım, anlayalım, yaşayalım, yaşatalım.
Ben de Antalyalı bir yazar olarak en sevdiğim yer ve en sevdiğim fuardayım.
Benim en sevdiğim bir tane yazar var. İlber Ortaylı ve Şermin Yaşar. Onun da Cumhuriyet'in İlk Sabahı adında bir kitabı var. Onu herkese öneriyorum.
Fevkalade ilginin olduğu, etrafa da baktığınızda okuyucuların birbirleriyle adeta yarıştığı muhteşem bir ortam.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.